Peki Dursun Hocam, ne değişti bu bölgede? Kerem Hocama bu bölgenin ekonomisinde ne değişti diye soracağım ama jeopolitiğinde ne değişti? Bize biraz anlatır mısınız? Yeni ne var?
Hemen söyleyeyim. <laughs> Şöyle bir geriye dönelim isterseniz. Kıbrıs, Güney Kıbrıs Rum yönetimi Avrupa Birliği'ne Türkiye'nin görüşü alınmadan çok büyük şeylerle davet edilirken, altın tepsi içerisinde üyelik sunulmaya çalışılırken bizim bazı yazarlarımız jeopolitik aslında önemini kaybetti dünyada. Bunun için de çok önemli değil bizim Kıbrıs'la ilgili olarak düşüncelerimiz veya bundan sonra Kıbrıs Türkiye için <clears throat> aynı önemde değil diye bir takım yazılar yazmışlardı.
Evet.
O zamanlar da aynı şeyleri söylemiştik. Jeopolitik Doğu Akdeniz'e geri döndü. Bugünkü fotoğraf budur. Bu jeopolitik üzerinde şu anda Doğu Akdeniz'de bir küresel satranç oynanıyor. Küresel satranç oyununda hamleler geçmişte biraz daha yumuşaktı. Şimdi daha sert, daha şah mat şeklindeki hamlelere doğru hızla yol alıyor Doğu Akdeniz satrancı. Dahil olmayan var mı? Galiba yok değil mi hocam? Var.
Aynen.
Yani Çin dahil oldu. İşte zaten Çin 2012 yılında dahil olmuştu satranca. Güney Kıbrıs Rum yönetiminde bir LNG istasyonu kurmaya çalışıyordu.
Doğalgaz, LNG anlaşması.
Bu arada buraya girmeye çalıştı Doğu Akdeniz'e. Bu son dönemde Rusya inanılmaz bir atakla sanki Türkiye ile olan hava sahası ihlal krizini de kullanıp Doğu Akdeniz'de <clears throat> daha önce yaptıklarını pek fazla kimsenin de görmeyeceğini düşünüp görmediğinin üzerinde yorum yapıp Türkiye üzerinden ve Suriye üzerinden ve İran üzerinden Doğu Akdeniz'e konumlanmaya kritik bir karara destek oldu, altına imzasını attı ve Kıbrıs'ı Türkiye'ye bir boruyla bağladı. Bu boru çok önemli bir boruydu. İçinden petrol geçmedi, geçmeyecek tabii ama su geçecek. Neden su çok önemli Doğu Akdeniz'de? Türkiye su ile bir politika burada oluşturmaya çalıştı ama bu politikayı sadece Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için planlamadı. Onun da çok doğru yaptığını düşünüyorum. Bütün Kıbrıs adasına suyu götürdüğünü her defasında ilan etti ve bunun dışındaki yorumları da hiçbir şekilde kabul etmediğini ifade etti.
Üstadım nitekim Güney Kıbrıs'ta Aylardan, senelerden beri bir konteyner içerisinde beklettikleri sıcağın altında kaçak silah dolu bir konteyner havaya uçtu. Bu nedenle Güney Kıbrıs'ta ciddi bir zarar oluştu. Elektrik santralleri de bildiğim kadarıyla zarar gördü.
Zarar gördü.
Biz elektriksiz kalmasınlar diye elektrik verdik. Zaten bundan herhalde daha net bir şey olamaz.
Evet, hiçbir şekilde hegemonik bir anlayışla götürmediğimizi ben altını çizerek iddia edebiliyorum. Türk dış politikası da bu anlamda hareket ediyor. Ama sonuç itibariyle bu bölgede bir yerden bir yere su gibi çok stratejik bir doğal kaynağı götürürseniz eğer, tabii ki bunun size sağladığı bir durum üstünlüğü oluyor. Hani onu da biz galiba çıkarıp atamayız böyle bir <laughs> noktadan sonra.
Ya biz asker göndermiyoruz, barış suyu gönderiyoruz belki de, değil mi?
Evet.
Bu kardeşlik bağını da koruyabilmek için ve birbirimize sahip çıkabilmek için.
Bu çok önemli. Belki bugün çok anlaşılmıyor Türkiye'nin oraya, o adaya gerçekten maliyetini de tümüyle üstlenerek yaptığı bu stratejik doğal kaynağı götürme planı, projesi 5 sene, maksimum 10 sene içerisinde, yani 2020 yılından sonra diyebiliriz. 2020 yılından sonra bu bölgede küresel iklim değişikliğinin çok büyük sorunlara neden olabileceği bütün birçok bilim adamı tarafından kabul edilmekte ve açıklanmakta. İşte o dönemde hani Kıbrıs'ın doğalgazı var, deniz suyu arıtırlar diyerek bir takım yani suni çarelere başvurmak çok fazla çözüm olmayacak. Türkiye'nin götürdüğü 75 milyon metreküp, yılda 75 milyon metreküp su, yani bir nehrin bağlanması. Ben ona Akdeniz'i geçen bir nehir diyorum. Barış Nehri diyorum. Bence kapatılmaması gereken bir kapıdır. Türkiye bir kapı açmıştır Doğu Akdeniz'de. Böyle bir denizde. Böyle kritik bir denizde. İşte programın başından beri anlatmaya çalışıyoruz. Stratejik önemi inanılmaz yüksek. Her geçen gün artan.
Arkanızdaki ekrana bir harita gönderdi rejiden arkadaşlar.
İşte şu anda kaç tane? Bakın bu harita çok önemli Sinem Hanım.
Biraz bunu yorumlayalım hocam.
Evet, bu çok önemli bir harita. Doğu Akdeniz'deki tespit edilmiş doğal gaz bölgeleri. Doğal gaz hocam durmadan Doğu Akdeniz hareket üretiyor. Bu sefer de bir sürpriz yaptı. Son 10 yılda ben dedi dünyadaki bölgedeki enerji denklemini değiştiriyorum. Bir başka bu değişiklik,
Bu haritadaki kırmızılar bulunmuş olanlar değil mi?
evet hocam bu haritadaki kırmızılar bulunmuş olanlar.
Gaz boru hatları, nokta nokta olanlar potansiyel boru hatları ve maviler de kıta sahanlığı.
Evet. Evet. Bakın evet. Kıbrıs üzerinden giden bir boru hattı var. Görüyorsunuz değil mi? Yani o nokta nokta olan boru hattı. Şimdi bu haritada çok önemli bir nokta var ki o tam kırmızı değil, pembemsi.
Zuhor.
Evet. Hocam hemen yakaladı. O zor hocam son 3 ay içerisinde Doğu Akdeniz'in yine yaptığı sürprizlerden bir tanesiydi. Ama ben daha önceden bulunduğunu düşündüğüm için benim için çok sürpriz olmadı. Zor. Dikkat ederseniz hemen üstünde bir mavi çizgi var. O mavi çizgi Mısır'ın münhasır ekonomik bölge sınırı.
Mısır ve Kıbrıs münhasır ekonomik
Evet.
Hemen kenarından da Kıbrıs'ınki başlıyor.
bölgesinin kesiştiği nokta aslında.
Nasıl? Evet, yani şimdi çok enteresan bir durumla karşı karşıyayız burada.
Ne garip, ne enteresan.
2003 yılında Doğu Akdeniz'de münhasır ekonomik bölge anlaşması için ayağa kalkan ve hızlı hareket etme niyetinde olan ülkenin adı Mısır'dı. Mısır kendi kıyısına daha yakın bölgelerdeki doğal gaz rezervlerinin de kendini ivmelendirmesiyle Güney Kıbrıs'a gitti 2003 yılında. Merhaba dedi, gelin şu hattımızı belirleyelim.
Hocam cehaletimi mazur görün, İzleyicilerimiz de merak edebilirler.
Estağfurullah.
Petrol boru hatlarını Meksika körfezinde ve dünyanın birçok yerinde, Hazar'da, Azerbaycan'da da o platformları deniz üzerinde biliyoruz. Doğalgaz da benzer şekilde mi çıkıyor?
Evet. Aynı.
Yani platformun tipinde bir değişiklik yok.
Hayır. Ve
Petrol ve doğalgaz aynı tipte platform.
sondaj maliyetleri 300 milyon dolar. Sadece sondaj maliyeti hocam. Çok pahalı tabii bütün bunlar ve bulmak zorundasınız. Zaman zaman Doğu Akdeniz gazı ile ilgili olarak bazı spekülasyonlar yapılır. Yeterli yetersizdir diye. Ama şimdi sağ tarafta izleyicilerimiz hangi ülkelerin firmalarının bölgede petrol aradığına da dikkat kesilirlerse orada dünyanın bütün büyük ulus ötesi petrol firmalarının Doğu Akdeniz'de konumlanmış olduğunu görecekler. Böyle bir deniz çok kolay provoke edilecek bir deniz değildir. Bakın mesela Leviathan'da Noble Enerji var. Bunun da %39.66'sı Amerika Birleşik Devletleri'ne ait. Diğer taraftan işte Shell var, Eni var, BP var. Yani evet.
Delek var.
Herkes orada.
Aslında baktığımız zaman, buradaki bayraklara baktığımız zaman Kıbrıs, İsrail ve Mısır münhasır ekonomik bölge sınırları içerisindeki petrol şirketlerinin Amerikan, İsrail, İngiliz, ağırlıklı olarak İngiliz ve İtalya tabii ki.
Evet. İngiliz. Evet, İtalya oldu.
Bir tane Alman var.
Evet.
Bu aslında bir taraftan da Doğu Akdeniz'deki savaşın partnerlerini, değil mi?
Tabii.
Savaşan tarafları bir taraftan da gösteriyor.
Tabii.
Tabii mesela burada şimdi en temel noktalardan bir tanesi de Mısır. Bundan 2003 yılı diyelim 2016, 13 yıl önce ayağa kalkıp ben artık Doğu Akdeniz'e deniz sınırlarını çizmek istiyorum dediğinde aslında Doğu Akdeniz'in geleceği için çok önemli bir şey söylemiş oluyordu. Bu bölgede münhasır ekonomik bölge sınırlarının çizilmesi sadece işte bir takım madenler ve diğer ekonomik faaliyetler için değil ama aynı zamanda yeni enerji oyuncuları yaratabilmek için yapılıyor idi ve bunu bütün dünyanın gelişmiş ülkeleri biliyordu. Neden biliyordu diyorum? Şöyle, şimdi o sınırda Zohr denen bölgede 850 milyar metreküplük bir rezerv buldu Eni, İtalyan firması.
Neye tekabül ediyor hocam? Bunun karşılığı ne?
İşte
Mesela Türkiye'nin enerji tüketimi bazında söylersek.
10 yıl boyunca ben bir hesap yaptım. 10 yıl boyunca Türkiye'nin genel enerjisinin tümünü karşılayabilecek bir potansiyel. Böyle bir şeyle İşte bu <clears throat> zaten çok önemli.
Çılgınca bir rakam.
Eni de bir açıklama yaptı 3 ay önce. Dedi ki Mısır'ı çok büyük bir dönem boyunca idare eder dedi bu. İdare etme ne kelime bir başka boyuta da sıçratabilir. Daha sonra peşinden hemen Lübnan geldi. Daha sonra İsrail geldi. 2007'de Lübnan, 2010'da İsrail'le birlikte şu sınırlar çizildi. İzleyicilerimizin gördüğü sınırlar çizildi maviyle. Şimdi bunun içerisinde şu anda ihaleler başladı.
Yani Lübnan'da daha hiçbir numara yok.
Lübnan'ın bir sorunu var hocam. Lübnan'la İsrail arasında bir bakın orada bir alan var. Taranmış bir alan. O alan için Amerika'yı davet ettiler.
İhtilaflı bölge değil mi?
Dediler ki o alanla ilgili olarak o sınırı sen geçir. Çünkü burada her an her yerde gaz çıkma ihtimali var. Biraz önce o Zıhor'da gördüğümüz gibi. O nedenle Amerika'nın hakemliğine başvurdular orada. Böyle bir şey var. Orada bir
Taranmış alan.
taranmış ve şeyli bir alan var.